Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere yeni bir sistem tanıtacağım. Normalde sistemi dün arkadaşımız, Telegram kanalımızdaki bir arkadaşımız Oğuz bize gönderdi ve incelememizi istedi. 24 saatten fazladır projeyi takip ediyorum ve gerçekten güzel bir proje. Yatırım yapıp kazanabileceğimiz bu proje. Şunu belirtmek istiyorum. Katiyen ücretli bir tanıtım değil. Tamamıyla kendi incelememizden kanal olarak kar edebileceğimize inandığımız ve bu sayede de sunduğumuz bir proje olacak. Daha önce buna benzer projeler işte arsa olarak veya araç kiralama olarak karşımıza geldi. Fakat biz bunları kaçırdık kanal olarak. Bu projeyi kaçırmamak için sizlere sunuyorum. Bugün birçok proje vardı. Fakat içlerinde kayda değer bulduğum sadece bu oldu. O yüzden sizlerle şimdi buluşturacağım projeyi. Bakın şuraya bir adınızı, soyadınızı, username diyor fakat girişte mail isteyecek. Şuraya lütfen doğru mail adresiyle kayıt olun. Şu bulunduğunuz bölüme telefon numarası, şifre, ardından register demeniz yeterli. Benim zaten bir hesabım var. Şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Projeyi gerçekten herkesin seveceğini umuyorum. Çünkü detaylı ve güzel bir proje. Hikayesi çok iyi. Tamamıyla kiralama yöntemiyle bizlere kazanç sunan bir proje. Bakın rezidans var, mini shop var, süpermarket, petrol istasyonları, mall yani shop alışveriş yeri, bank, ondan sonra small factory, auto gallery, medium factory ve big factory olarak projede kiralayarak para kazanabileceğimiz, yani satın alıp kirasını alabileceğimiz yerler diyelim. Proje gerçekten güzel. Şu an level 1'im. Şu an içeriye yapacağım yatırım da tamamıyla kendi kasamdan yapacağım bir yatırım. Projeyi ilk önce takip edip ondan sonra eğer kayda değer bulursam yatırımımı yükselteceğim. Bilginiz olsun ama şu an için 35 dolarlık bir yatırımla gireceğim. Şöyle bakın, şuradan kendi satın almak istediğimiz bütün, yani şehrimizin içerisine kuracağımız bütün yerler burada arkadaşlar. Baktığımız zaman 20 dolardan başlıyor ki minimum 25 dolarlık bir yatırımla başlamamız gerekiyor ve minimumda 25 dolar çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Proje otomatik mi, manuel mi daha bunu bilmiyorum ama 1 dakika ile 60 dakika arasında ödemeleriniz yapılır yazıyor. Buna istinaden de bunu hep birlikte görüp anlayacağız. Baktığımız zaman 20 dolarlık aldığımızda 0.4 sent bizlere kazandırıyor. 35 dolarlık aldığımızda 0.74 sent kazandırıyor. Normalde şu çok makul duruyor. 50 dolarlık bir yatırımla günlük 1.4 dolar kazandırıyor.
Normalde bu da çok iyi, şu da çok iyi. Fakat şu an dediğim gibi ben ilk başta deneyerek gireceğim ve ardından daha sonra eğer sistemin gidişattığı kanalları ve işleyişi bunları göz önünde bulundurarak hareket edeceğim. Sizler de riskinizi eğer yatırım yapacak olursa buna göre yönlendirsin, kendisini, stratejisini belirlesin diyorum arkadaşlar. Burada bakın şöyle My City bölümü var. Burada isterseniz şehrinize isim verebilirsiniz. Normalde ben kendim değiştirdim. Şu rename kısmından şu baştaki şeyi değiştirerek save change dediğimde isim vermiş oluyorsunuz. Şöyle şehrinize göz attığınızda şehrinizdeki bakın bunu bizlere ücretsiz veriyor. 12 saatte bir girip mutlaka kazançlarımızı toplamamız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şurada istersek yeni şehir oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun ama bu şehir üzerinden hareket etmeniz gerekiyor. Özellikle belirtmek istediğim 12 saatte girip mutlaka almanızdır. Bakın şöyle şehirde her satın alınan yerin kazançları hepsi burada belirtiliyor arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Bakın şöyle üzerine geldiğinizde bu iste dediğinizde satın alırsınız. Yatırım yaptığınız miktar kadar bunları da sizlere belirtmiş olayım. Bakın satın alacak yerlerin zaten hepsini burada görebilirsiniz. Ben şimdi ilk önce sistemde bir yatırım yapalım. Ardından da withdrawal kısmını, referans kısmını %10'luk bir referans bölümü var. Onu da şurada göstermiş olayım. Şu an arkadaşlarımız kayıt oluyor. Bütün kazançlarımız hepsi burada bize gösterilecek arkadaşlar. Şöyle hemen ana sayfaya gelelim. Dediğim gibi ben şu an 35 dolarlık bir yatırım yapacağım. Şu süpermarket kısmından şöyle buy dediğimde arkadaşlar şuraya geliyorum. Bakın şurada satın al kısmı. Hemen burada ne kadar yatırım yapacaksam zaten burada bana gösteriyor. Burada da şehrimin ismi var. Eğer başka bir şehir daha kurarsanız o da burada çıkıyor arkadaşlar. Kazancım günlük 12 saatte bir alacağım. 12 saatte 0.37 sent. Toplam 24 saatte de 0.74 sent kazancım olacak. Şöyle buy diyorum arkadaşlar. Bana bir QR kodla cüzdan adresi verdi. 35 USDT buraya göndermemi söylüyor. Hemen şöyle geliyorum borsama. Göndereceğim cüzdan adresini yapıştırdıktan sonra şöyle kontrolümü sağlıyorum ve ardından buraya hemen cüzdanı seçip ağımı seçip ve gönderme işlemimi yapıyorum. Şimdi burada gönder dedikten sonra kodları aldıktan sonra durduracağım. Şimdi gönder diyorum arkadaşlar.
Şimdi gönderimim tamamlandı. Hemen şöyle gelelim. Şimdi ben bu ekranda duracağım. Şu an çünkü neden? Beklemede diyor. 35 dolar sisteme yattığı zaman tekrar videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sisteme 35 dolarlık bir gönderim yapmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi geldi. Bir tane kendilerinin vermiş olduğu vardı. Bize ait olan bir tane de şimdi biz satın almış olduk. Şöyle geldiğimiz zaman bakın burada bize ait olan mülkleri görebiliyoruz. Aynı zamanda bu mülkleri satın aldık ya şimdi biz 12 saatte bir kazançlarımızı alacağız. İstiyorsak bakın satabiliyoruz. Fakat burada %50 bir kayıp söz konusu oluyor. Yani ama burada belli bir zaman geçtikten sonra yani diyelim ki kazancımızı zaten aldık, zarar yokken bunu satabiliriz. Ama birden satarsak ciddi anlamda zarar edebiliyoruz. Şunu tekrar söylüyorum, burada 12 saatte bir bu sisteme girip kazançlarımızı toplamayı katiyen unutmuyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde kazançlarımızı alamayız. Şöyle dediğim gibi burada bakıp kendinize uygun olanları alabilirsiniz. Fakat çok yükseklerde belki proje yeni olduğu için hani şuralarda ödeme yapabilir ama hani ben bu tür risklere pek girmeyi sevmiyorum. Normalde şu paket de cazip gibi ama dediğim gibi arkadaşlar şunlar hep 25 günde baktığın zaman şu 25 günde ana paramız çıkıyor. Ama ne bileyim herkes kendi değerlendirmesini yapabilir diyorum. Bakın şöyle withdrawal kısmını da göstermiş olayım. Şuraya cüzdan adresi ve buraya çekeceğimiz miktar. Bakın 25 dolar minimum çekim var. E-mailinizle onay vermeniz gerekiyor çekimlere. Bunu unutmuyorsunuz. 5 dakika ile 30 dakika arasında ödemelerimiz gelecek. Şuradan da withdrawal'dan yaptığımız şeyleri görebiliyoruz. Bütün çekimleri, detayları burada görebiliyoruz. Tekrar şöyle hatırlatmam gerekirse arkadaşlar, bizler bu tür projelerde lütfen çok yüksek yatırımlar yapıp borçlar alarak, krediler çekerek yatırım yapmayalım. Ben Telegram kanalımda da defaatle hep söylüyorum. Bunu da Cengiz arkadaşımız kanalda bir şey yazdığı için buradan da tekrarlamak istiyorum. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar, aile huzurunuzu bozacak yatırımlar buralara yapmayın. Evet, biz şu an kar ederek devam ediyoruz. Fakat bu adminlerin, yani bu sistemleri çıkaranların hiçbir zaman sağı solu belli olmaz. Bir anda projeyi kapatabilirler. Bizler kar edeceğiz diye düşünürken zarar edebiliriz.
Bunları göz önünde bulundurarak hareket edin. Aile her zaman önemlidir. Evet, o aile için para kazanmak şart olabilir ama bu yolla değil arkadaşlar. Bu ek kazanç. O yüzden rica ediyorum, kendinizi üzecek hamlelerde bulunmayın. Her zaman için aile bize lazım. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Ben bu projeyi neden 24 saatten fazla süredir takip ettim? Onu da bildireyim. Proje birçok özelliğinde Türkiye'ye ait olabileceğinin emarelerini taşıyordu. Ben de bu yüzden özellikle projeyi takibe aldım ve inceledim. Fakat hani şu an için %100 Türk yapımı diyemem ama yazılımın da ciddi anlamda hani birkaç tane adminin izleri vardı. O yüzden kafam çok karıştı. Bu yüzden de reklamlarının sadece nerelerde olabileceğini takip ettim. Nerelerde paylaşıldığını takip ettim. Şunu da belirtiyorum. Ben o emareleri burada söylemiyorum ki onlar da bu benim baktığım şeyleri bırakmaya devam etsinler ki ben oradan bunların kimler olduğunu veya kimler olabileceğini tahmin edeyim. Ama bir kişi elinden çıkmamış. Belli ki 2-3 kişinin elinden çıkmış proje. Bir emek verilmiş. Hikayesi çok güzel. Tekrar söylüyorum. Gerçekten başarılı bir sistem yapmış. Kim yaptıysa. Kazanç oranları uçuk değil. Bu yüzden uzun gidebileceğini düşünüyorum. Ama bu tamamıyla benim kendi şahsi düşüncem. Sizler de projeyi inceleyin. Ben nasıl incelediysem, baktıysam sizler de bu projeyi inceleyin arkadaşlar. Ve buna göre hareket edin. Bizler bir proje tanıttık diye sizler buralara yatırım yapmak zorunda değilsiniz ki bizler sizlere yatırım tavsiyesi veremeyiz. Ben birçok sistemi tanıtırken sizlere hep bir proje nasıl incelenir, nelere dikkat edilmelidir, bunların hepsini anlatmaya çalıştım. Telegram kanalımızda, sesli sohbetlerde, görüntülü sohbetlerde de bunları anlatmaya çalıştım. Rica ediyorum bunları öğrenin ve artık projeleri kendiniz inceleyebilecek duruma gelin diyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.